Hey, açın benim. İyi haber getirdim size.
Ne oldu, gidiyor muyuz?
Evet, bu akşam yolluyorum sizi.
Oh. Gidiyoruz lan. Gidiyoruz oğlum, kurtuluyoruz.
Alın şunu yine. Bugün lazım olacak çünkü. Akşamleyin haberleşmemiz için bir aksilik olursa falan. Hadi bir aptallık yapmayın artık. Benden haber bekleyin. Akşam olunca hazır olun. Gelip alacağım sizi.
Sağ ol. Çok sağ ol. Bitti lan. Bu akşam başka bir hayata başlıyoruz artık. İzin verirsen ben de annemle konuşmak istiyorum. Hadi be oğlum, gidiyoruz artık, bitti, hadi.
Olmaz.
Ne olur lan, hadi kurtuluyoruz artık. En azından şu Müge'yle bir mesaj yollayayım anneme.
Alo?
Bir saniye.
Alo Müge. Kuzeniyim ben şeyin. Anladın sen.
Ee, evet, evet.
Ee, senden bir şey rica edeceğim. Benden anneme bir mesaj iletir misin?
Tabii, tabii iletirim.
Ona de ki... Ona kırgın olmadığımı söyle. Bunu ne için yaptığını biliyorum. O yüzden kırgın değilim ona. Bu akşam gidiyorum ben. Anneme onu çok sevdiğimi söyle. Benim için yaptığı her şey için çok teşekkür ettiğimi söyle. Böyle söyle, tamam mı?
Tamam, tamam söylerim.
Üzülmesin artık benim için. Merak etmesin beni.
Kapattı.
Yerini tespit edebildiniz mi?
Bu kim lan?
Dur bir dur. Bizimki değil mi oğlum işte bu?
Alo?
Hadi hemen çabuk inin. Gidiyoruz.
E hani akşam gidiyorduk?
Durum değişti. Hemen gidiyoruz şimdi.
E, tehlikeli bir durum mu var?
Hayır, gemiyle ilgili bir durum. Bekleme yapmaması gerekiyormuş. Açıkta sizi bekliyor. Hadi çabuk hazırlanın, gidiyoruz.
Tamam, tamam, tamam.
Ne oldu?
Yürü, gidiyoruz şimdi.
Yani akşam diyordu.
Ne bileyim abi, akşam diyordu, şimdi gündüz diyor.
Ayçe. Adım Ayçe.
Sağ ol Ayça. Her şey için çok sağ ol. Seni hiç unutmayacağım.
Ben unutulacak kız mıyım? Hey. Ama duygusal yaptın ha.
Hey, sahil muhafızı.
Ekiplerin dikkatine.
Allah kahretsin.
İki kaçak yolcu otuz sekiz derece otuz beş dakika yirmi dokuz saniye kuzey, sıfır yirmi altı derece otuz
Benim de başım yanacak şimdi.
Lan yakalandık.
dakika on dört saniye doğu koordinatlarında aranmaktadır.
Yakalandık lan.
Biraz vaktimiz var.
Bas bas. Tam yol hadi. Allah kahretsin ya. Ben dayanacağım şimdi.
Teslim olun. Direnç göstermeniz aleyhinize olacaktır. Teslim olun.
Kaçacak yeriniz yok. Teslim olun. Teslim olun.
Hey, ne oluyor? Niye durdurdunuz beni? Dön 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 dön. Yaslan. Ben bir şey yapmadım. Ne arıyorsunuz?
Kaçaklar nerede?
Ne kaçağı ya?
Amirim temiz.
Aşağısı temiz amirim. Temiz, kimse yok burada.
Kaçaklar nerede?
Ne kaçağı ya? Bırakın beni.
Hadi çıkın. Tehlike geçti. Yabancı karasulardayız artık.
Kurtulduk mu? Kurtulduk lan!
Yırttık lan. Yırttık.
Yırttınız evet, yırttınız. Ama benim de başımı belaya soktunuz. Ne haber? Ben de sizinle beraber kaçak oldum şimdi.
Vallahi benim itirazım yok.
Benim de benim de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.